Evladım evlatsa sen de beyefendiydin evlat. Evlat.
İleri! Marş!
Müdürlüğüne atanarak göreve başlamıştır. Evli olup
Ya Rabbel Alemin, devletimizi, milletimizi kıyamete kadar kaim ve daim eyle. Ya Rabbi, güvenlik güçlerimizi, polis teşkilatımızı her daim mansur ve muzaffer eyle. Ailesine, arkadaşlarına ve dostlarına sabrı cemil ihsan eyle. Ya Rabbel Alemin, hiçbir zaman bizi sıkıntıda bırakma. Daima bize yardım. Son kez helal eder misiniz?
Ölümüyle hepimizi üzüntüye boğan Mete kardeşimiz kendisini devletine, milletine, teşkilatına adamış bir kardeşimizdi. Haber bizi derinden üzdü. Gencecik bir fidan, gencecik bir evladımız. Daha uzun bir uzun süre hizmet etme hayallerini taşıyor devletine, milletine. Güzel hizmetler ettiğine şahidiz. İnşallah bundan sonra ailesi ailemizdir, evlatı evlatımızdır. Rabbim mekanı cennet, taksiratını affeylesin diyorum. Evladına, eşine, annesine, babasına Rabbim sabırlar ihsan eylesin. Teşkilatımızın başı sağ olsun, devletimiz daim olsun, milletimiz başı sağ olsun.
O bir yaşa, 1,5 yaşında.